Gazetecilik Başarı Ödülü için Sayın Orhan Topçu'yu kürsüye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Ödülünü vermek üzere
Ben şimdi sevgili dostum Orhan Topçu'yla sizlerle ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Özellikle de ben başa aldım çünkü bizde iki gazete bir araya gelince konu da bitmez, hikaye de bitmez. O yüzden dedik başta konuşalım. Şimdi bundan 4 yıl önce biz ilk programı yaptığımızda buradan Gürkan kardeşime selamlarımızı iletiyoruz. Orada rahmetli Hasan abi dahil 5 gazeteciyle beraber biz orada bir gazeteci üzerine bir program yapmıştık. Orada da sıra Orhan Topçu'ya geldi, bana da bir hikaye anlattı. O hikayeyle başlamıştık, hatta oradan da şeye girmiştik. Efendim hikaye şöyle, İrlandalı'nın biri Amerika'ya gemiyle geldiğinde limana ayak basar basmaz ilk işi önüne çıkan kişiye burada hükümet var mı diye sorar. Karşıdaki kişi de var deyince iyi der, öyleyse ben muhalefetim. Ben de Orhan Topçu'ya döndüm. Orhan Topçu dedim bu iş size kaldı, muhalefet işi. Ama bana diyorlar ki bazen bu iş sana mı kaldı? Ben de size soruyorum bu iş size mi kaldı? Buyurun.
İlk önce bu ödül için teşekkür ederim Kayhan Bey'e ve bu programı hazırlayanlara, emeği geçenlere. Gazetecilik zor bir iş. Gazeteci yalnız insan. Gazeteci gün gelir alkışlanır, gün gelir yerden yere vurulur. Gazeteci dostlarıyla bile zamanı geldiğinde hatta kandaşlarıyla, akrabalarıyla ters düşer. Objektif gazeteci gördüklerini samimi ve doğru bir şekilde yazdığı zaman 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 selamlaştığı siyasetçilerle de ters düşer. Bizlerin görevi, gazetecilerin görevi her ne kadar kamu görevlisi olmasak da bizler kamu görevi yapıyoruz. İlçemizdeki eksiklikleri, ilçemizdeki sıkıntıları, yapılan, yapılmayanları ve yapılanları dile getiriyoruz. Vatandaşlarımızın haber alma özgürlüğünü onlara yaptığımız haberlerle ayaklarına kadar sunuyoruz. Kimi gazeteciler yumuşak girer, kimisi sert bakar olaylara. Bu kalemden kaleme fark eder. Herkesin bir stili vardır. Genelde ben burada karşıda siyasetçilerimiz var. Sayın Vekilimiz Ali İnce, Sayın İrfan Püskülü Bey, önceki dönem belediye başkanı, Sayın ilçe başkanımız Hasan Serdar Baykal, kendisi bana hatta gözlük tavsiye etmişti. Evet, ben de gözlüğü takıp bir asfalt ölçümüyle ilgiliydi. Böyle iyi şeyler oluyor, latifeler oluyor. Fakat bunun yanında kin, garez, bunlar hoş şeyler değil. Bir gazeteci iyi şey yazdığı zaman alkış aldığı gibi eğer uyarı biçiminde bir haber yaptığı zaman da yerden yere vurulmamalıdır.
Bizler yalnızız ama bizim arkamızda başarılı olmamızda, bugünkü ödül almamda da benim eşimin çok büyük emeği var, desteği var. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın olmadığı sürece o başarı geçici olur. Ben buradan seslenmek istiyorum.
Bizler de aynı.
Bayanlar var burada, hanımefendiler. Lütfen siz de cesurca davranın, cesur yazılar yazın, gazeteci olun. Erkeklerin hegemonyasına gazetecilik mesleğini endekte bırakmayın, hatta Sakarya'da bırakmayın. İnşallah işlerinizde gazeteciliğe heves eden olursa bizler de üzerimize düşeni yaparız, yardımcı oluruz. Lütfen kadın kalemlerimiz olsun. Çünkü kadınların olduğu yerde her zaman için sevgi, saygı birinci aşamada oluyor. Böylece de kadınların ne kadar sayısı artarsa bizler de kendimize ona göre çeki düzen vermiş oluruz. Ben Kayhan Bey'e teşekkür ediyorum. Bunun yanında bu ödülü rahmetli Hasan Öztürk'e ben özellikle anarak, kendisi çok değerli bir gazeteci, uzun yıllar yapmış abimizdi. Zaman zaman fikir ayrılıkları olsa da Hasan abi, rahmetli Hasan abi hiçbir zaman kin gütmezdi. Hatta dargın olduğunu unuturdu, selamlaşır, kucaklaşırdı. Buradan ben ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Tekrar hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum ama şimdi hep konuştuğumuz konular var. Aslında tabii biz Orhan Topçu'nun sözümüz var. Oturacağız, güzel bir program yapacağız. Biraz eline boyuna artık dikili aşağısını alıp biraz konuşacağız. Fakat Orhan Topçu güzel bir şey söyledi. Bizler yalnızız. Yani bir yalnız efe gibiyiz. Bu gerçek. Sevilmiyoruz bazen, değil mi? Çok dostumuz da yok. O yüzden yalnız efe gibi dolaşıyoruz. Şimdi bir gün beni bir esnaf arkadaşım aradı. Dedi ki aşağıda fabrika yangını var dedi. Bilgi var, benim haberim yok. Nasıl yok dedi, sen nasıl bir gazetecisin deyince dedim arkadaşlar yazarsa öğreneceğiz. Bu da bir ihtiyaç. Yani özellikle basına destek verelim. Ben bir olay öğrendim, üzüldüm. Bizim Kadir Kazan arkadaşımıza buradan selamlarımı gönderiyorum. Önüme otururken birisi geldi, 3 sene oldu, 20 lira getirdi. Ondan sonra şimdi verdi gitti. Ben de dedim ki yani bu ne dedim? İşte haber ilan verdi. 20 liraya bu iş olur mu dedim. Dedi ki 4 sefer oldu alıyorum. Sonra otobanda dedi bir kaza oldu. Oraya gideceğim, geleceğim dedi, işte mazot şey dedi. Yani basının böyle zorlukları da var. Benim de buradan özellikle sizlerden de değerli izleyicimize isteğimiz, lütfen ilanlar verelim. Basını ancak bu şekilde destekleyebilirsiniz. Çünkü basın olmazsa işte bakın belki burada olmayacak, ilçemiz olmayacak, güzellikler belki olmayacak. Bunu da sizlerden özellikle rica ediyoruz. Ben çok tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Ödülü vermek üzere Sayın İnce'yi sahneye davet ediyoruz.
Elinize sağlık.
Evet, çok belki birazdan konuşma verecekler ama Orhan'a ödülü verince konuşmadan geçemem. En çok Hendek'te beni yerden yere vuran Ahmet Çileci arkadaşım, benim sınıf arkadaşımdı. Ama Ahmet kardeşimiz zamanla benim samimiyetimi, düzlüğümü gördü, sahip çıktı. Ahmet'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yine Orhan kardeşimiz benim sınıf arkadaşım.
Öğrenci.
Öğrencim, pardon, sınıf arkadaşım. <laughs> Öğrencim. Sınıf arkadaşıyız, aynı sınıftaydık. Değişmez yani. Öğrencim de ancak belediye başkanı olduğum zaman çok erken hamle yaptım. Belki Orhan da o hamleye yakınlık yaptı. O dönemde bir kırgınlık oldu Orhan'la alakalı. Kendisi kırıldı. Ben kırılmadım çünkü. Ben de kırılma diye bir şey yok. Ancak zaman geçti. Sonra Orhan gazeteci oldu. Kalemi de sert. Kırılacak bir kalem de değil. Sabırla bekledik. Zaman oldu, mahkemeye verdim. Mahkemeyi de kazandı karşımda. Yapacak çok bir şey olmadı. Artık bıraktım, su yoluna akar dedim. Nereye akarsa aksın. Şimdi de beni savunuyor. Sakarya'da bana saldıranlar var. Saldıranlara diyor ki Ali İnce'yi kimseye yem etmeyiz diyor, yedirmeyiz diyor. Başınıza taş düşer diyor. Şu olur, bu olur. Milletvekili olarak Hendek'te doğan, Hendek'te yaşayan, sonuçta da Hendek'te öleceğiz. Orhan Bey'in davranışından dolayı kendisini tebrik ediyorum. Ödülü de severek verdim, hikayeden değil. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Hepinizi de saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz.